Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, çok değerli Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin değerli üyeleri, sizleri Hollanda'nın Roterdam şehrinden muhabbetle selamlıyorum. İsmim Bünyamin Yıldız. Hollanda Delft doğumluyum. Ee, kendim Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başlatmış olduğu Uluslararası İlahiyat Projesi'nin ilk mezunlarındanım. Ankara İlahiyat mezunuyum ve yaklaşık sekiz yıldır da Roterdam Mevlana Camisi'nin din görevlisiyim. Ee, benden e, bir anı paylaşmamı istediler. Hem yaş itibariyle hem de e, Hollanda'da doğup büyümemiz itibariyle e, diğer büyüklerimizin paylaştığı gibi çok güzel anılarımız e, maalesef yok. Lakin e, burada görevli olduğum günlerde e, yaşamış olduğum bir anıyı paylaşmak istiyorum. Çünkü biz de o anılarla büyüdük. İşte Türkiye'deki e, yaşanan Ramazanları anlattı dedem, babam vesaire. E, o şekilde büyüdük ama e, kendimiz yaşamadık. E, bugün ise inşallah e, sizlere kendim burada yaşamış olduğum bir anımı paylaşmak istiyorum. Bizler e, gurbetçiler olarak e, yaşadığımız bu ülkede e, özellikle e, önemli gün ve gecelerde bir Türkiye özlem duyarız. Hani o gurbetçi olmanın e, şeyini gerçek manada o günlerde daha fazla hissederiz. Ve yine e, bunu biz işte Ramazan aylarında giderebilmek için e, o Ramazan'ın havasını, Türkiye'deki havasını Hollanda'da yaşayabilmek için birkaç senedir camimizin önünde iftar çadırı kuruyoruz. Yaklaşık iki yüz kişi bu iftar çadırında yemek yiyor. Günlerden bir gün bir hanım efendi Hollandalı e, camimize geldi. Camimizin yanından geçerken çadırı gördü. Çadırın içerisine şöyle baktı. Ben de kendisiyle konuştum. Buyurun siz de gelin dedim. Kendisi bana dedi ki ya ben Müslüman değilim. Ben dedim önemli değil. Müslüman olmanız önemli değil. Kapımız herkese açık. E, herkese biz açığız. Ama ben oruç da tutmadım. Hiç önemli değil. Buyurun gelin dedim. Yemeğimizi ikram ettik kendisine. Muhabbet ettik, konuştuk. Ee, kadının daha sonra bana vermiş olduğu cevap aynen şöyleydi. İlk defa dedi böyle bir şey yaşıyorum. Çok mutluyum. Çok ayrı bir huzur doldu içimde. Daha sonra da camimizi gezdirdik bu hanımefendiye. Ee, ve sonuç olarak bu hanımefendi camimizden e, İslam'la ilgili bütün hani kaygılarından kaybolmuş bir şekilde gitti. Ve e, her sene bu hanımefendi camimize ziyaretçi getiriyor. Özellikle Ramazan aylarında. Tabii maalesef bu korona, korona virüsü yüzünden bu sene e, Kuramadık çadırımızı lakin e, ondan önceki senelerde bu hanımefendi misafirler getiriyordu. Yani e, o özlemi aldık, buraya getirdik e, ve burada o özlemi İslam'ı anlatarak güzelleştirdik diye düşünüyorum. E, böyle güzel bir anımızı sizlerle paylaşmak istedik. E, diğer taraftan değerli e, üyeler, e, içerisinde bulunduğumuz şu mübarek Ramazan ayının son on gününde, son günlerinde özür dilerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İşte o son on günde Kadir Gecesi'ni arayın. Bizler de inşallah bu son günlerinde Kadir Gecesi'ni bulanlardan oluruz. Malumunuz bugün Kadir Gecesi'nin hani yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi'ni idrak ediyoruz. Hani toplu dualar edebilmemiz açısından, camilerde buluşabilmek açısından e, dilimizden bolca e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere öğretmiş olduğu duayı e, hatırlayalım, okuyalım. Neydi o? Hani Hazreti Ayşe validemiz soruyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ee, yani o geceyi bulursam nasıl dua edeyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne öğretmişti? Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fe'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Bol bol bu duayı okuyalım, bol bol dua edelim bu gece. Ee, inşallah e, bu geceye güzel bir şekilde e, sonlandıralım. Ee, yani bu gece o kadar önemli bir gece ki değerli e, dostlar, Kur'an-ı Kerim'i kim indirdi? Cebrail aleyhisselam indirdi. Ne oldu Cebrail aleyhisselam? Meleklerin en faziletlisi oldu. Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indi. O da bütün peygamberlerin seyyidi oldu. Kur'an-ı Kerim ümmeti Muhammed'e geldi. O ümmet, ümmetin en hayırlısı, rahmet ümmeti oldu. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indi. O ay ayların en hayırlısı oldu. Af ve mağfiret iklimi oldu. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indi. O gece bütün gecelerin en hayırlısı oldu. Fazilette bin ayın daha ötesine geçti. Rabbim inşallah bu Kur'an-ı Kerim'i kalbimize indirebilmeyi ve nihayetinde hani onun istediği şekilde güzel bir mümin, mümini kamil olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu vesileyle e, bizleri sizlerle buluşturan Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'ne ben tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim e, şimdiden sağlıklı bir şekilde bayrama ulaşabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.